TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Fuji X-H2 fotoğraf makinesini inceliyoruz. Her ne kadar fotoğraf makinesi desem de artık bunlar fotoğraf makinesi değiller. Bunlar hibrit cihazlar. Özellikle bu H zaten hibriti temsil ediyor gibi de düşünebilirsiniz. Video ve fotoğraf çekiyoruz. Hatta ağırlıklı olarak video çekiyoruz. Fotoğraf konusunda en iyisini, en son çıkanı almak gibi bir şart olduğunu düşünmüyorum. Çok uzun zamandır çıkan bütün makineler aslında fotoğraf işini hallediyor. Bazı kişilerin tabii özel istekleri oluyor. Özellikle fotoğrafları işte seri çekim hızı iyi olsun, odaklama hızı süper hızlı olsun gibi. O kısımda gelişmeler hala devam ediyor. İşte onun içinde bir tane S modeli var bunun. Bizimki o değil. Bizimki S olmayan düz modeli. Ama şöyle bir ayrımı baştan söyleyeyim. Birisi fotoğraf için, birisi video için diyemeyiz. Öyle bir ayrım yok. Artık hepsi her işi yaptığı için birazcık şeye bakıyorsunuz. Hangi tarafta benim kullanacağım özellik var şeklinde bakmanız lazım. S olan aslında S'yi hız olarak düşünürseniz her şeyi hızlı yapıyor. Hızlı çekim var, 4K 120 FPS var, odaklanması hızlı, her şey hızlı. Çünkü stack sensör denen bir sensör tipi kullanıyor. Bu daha klasik, bu da yüksek çözünürlüklü 40 megapiksel olanı. Diğeri 26 megapiksel. Dolayısıyla arada temel farkları bu. Sensör farkı. Stack sensörlü olan her şey genelde hızlı çalışır. Bunların örneğin nasıl stack ne demek? İşte üst üste bindirilmiş gibi düşünün. Bunların RAM'i vesairesi daha sensörün arkasında oluyor. Dolayısıyla bunlar hızlı bir şekilde iletişim kurabiliyorlar. Veriyi hızlı yazabiliyorlar. Veriyi yazmadan önce işte aradaki o tampon bellek. Birazcık burada bizim izleyicimiz tabii bilgisayar kısmından geldiği için işlemcilerin nasıl çalıştığını bilirler. İşlemcinin kendi içinde bir sürü tampon belleği vardır. Ama bir de işte SSD'miz vardır, RAM'imiz vardır. Ne yapıyor şimdi, gidişat nedir? Sisteme laptoplarda özellikle RAM'i alıyorlar, işlemcinin içinde, paketin içine koyuyorlar. İşte bu Apple'ın M1'leri, M2'leri gibi sistem ona çip deniyor. İşte birazcık ona benziyor stack sensörde. Ayrı ayrı bulunan elemanları gittikçe tek pakete sığdırmaya çalışıyorlar. Sensörün etrafına yaklaştırıyorlar. Arkasına koyuyorlar. İşte bu da hızlı çekimi imkan sağlıyor. Çünkü öyle bir veri geliyor ki onu hemen SD karta doğrudan yazarak yapamıyorsunuz. Onun yerine önce çok çok hızlı bir ara belleğe ihtiyacınız var. İşte bunların hızları arttıkça transfer hızları kendi içinde ne oluyor? Çekim hızları artmış oluyor. Ama hala ikisini birleştirecek noktada değiliz. Esas soru bu. Yani niye iki kamera var? İşte 40 megapiksel olsun hem de hızlı olsun. Olamıyor işte çünkü şu anda mevcut üretimde hani bunu yaptıkları zaman öyle bir makine çıkar ki ortaya fiyat olarak bu sefer kimse alamaz. Şimdi olanı ikiye bölüyorlar. Hiç olmazsa işte diyorlar ki bu bu kadar, bu bu kadar. Hangisi işinize gelirse. Bu H2 daha ucuz, 500 dolar kadar daha ucuz. Yurt dışı fiyatlarıyla konuşuyorum. Dolayısıyla burada bir de fiyat avantajı söz konusu. H2'nin özelliği çözünürlük. Şimdi çözünürlük genelde fotoğrafçıların sevdiği özellik. 40 megapiksel çektiğiniz zaman ki bunda 40 megapikselin ötesine çıkabiliyorsunuz. 160 megapiksele bir fotoğraf elde etmenizi sağlayan bir çekim modu var. 20 tane çekiyor. Yazılım da içinde değil, yazılımda birleştiriyor.
Bu imkanlar hep işte bu yüksek çözünürlüğü sevenler için var. Kim onlar? İşte ben duvar giydireceğim, çok yüksek baskı alacağım diyenler. Ama sadece onlar değil. Bir şeyi çektiğiniz zaman yüksek çözünürlükte ondan çok yine yüksek çözünürlüklü croplar alabilirsiniz. Kadrajı yeniden yapabilirsiniz. Bu tip imkanlar sağlıyor. Dolayısıyla fotoğrafçıların yüksek çözünürlüklü makinelere yönelmesi bundan. O yüzden de adı fotoğrafçılar için olan modele çıkıyor. Halbuki öyle değil. Bunda da 8K video var. Hadi bakalım. H2S'te yok. H2S'te 4K 120 varken bunda 8K 30 FPS var. Şimdi işte size alın temel bir seçim. Size 120 FPS mi lazım, yüksek çözünürlüklü video mu lazım? Her ikisi de lazım diyebilirsiniz. O zaman iki tane makine alıyorsunuz. Bu şu anda tek başına birleşmiyor işte burada. Fuji şöyle bir şey yaptı yalnız. Burada bir açıklık keşfettiler. Bütün diğer rakipler işte Canon vesaire ne yaptı Sony? Full frame'de şu anda ilerlemeye çalışıyor aynasız pazarında. Burada bir açık oldu ve Fuji oradan aradan sıyrıldı. Dedi ki biz APS-C'de yapalım bu işi. Orada yüksek sınıf makineler üretelim. Hakikaten de şu an işte APS-C'de en yüksek noktayı temsil ediyorlar bu H serileri. Bende de X-T4 var bu arada. Yani ben X-T4'ün üzerine bunu denedim. O dolayısıyla şöyle iyi oldu. Aynı lenslerimi bunda kullandım. Onu da anlatacağım. Şöyle söyleyeyim. Kabaca X-T4'ten hemen hemen her aşamada daha iyi bir makine H2. X-T4'ü video için aldıysanız bunu da mesela videonuzu geliştirmek için kullanmaya, yani upgrade anlamında alabilirsiniz. Niye? Çünkü işte bundaki 8K çözünürlük diğerinde yok. Üstelik o 8K'dan 4K elde etme özelliği var. Dolayısıyla her halükarda X-T4'e göre birazcık daha avantajlı hale geri veriyorsunuz. Öte yandan bu gövdelerin X-T4 ve XT serisine göre şöyle bir farkı vardır. İlk bakışta anlaşılır. Bakın bunun üstünde XT serisinde olan hiçbir düğme, tekerlek neredeyse yok. Bunda ayarlar genelde düğmelerle ve işte menülerden yapılıyor. Diğeri daha çok, XT serisi biraz daha fotoğraf makinesine benzer. Onun gibi çalışır. Ona alışık olanlar mesela bunda ilk başta zorlanacaklardır gövde olarak. Bu arada S serisiyle aynı gövde, orada da bir fark yok. Bu birazcık değişik bir deneyim ama alışıyor musunuz? Alışıyorsunuz. Mesela üstünde de bunun ekranı var. Kullanışlı oluyor tabii ki. Yine şöyle bakın fiziki olarak çıkıp dönen ekranı var. Bu önemli. Ben bunu arıyorum çünkü kendimi çekerken buna ihtiyacım var. Bu yüzey bana şunun için de lazım. Burası en çok ısınan kısmın olduğu yer. Ben aslında bunu böyle açarak birazcık rahatlatıyorum burayı. Ek olarak mesela X-T4'te kendimizin tasarladığı bir soğutucu var. Onu ben buraya koyuyorum. Buraya temas ettiriyorum. Mis gibi çalışıyor. Fuji onu şöyle yaptı. Kendisi bir soğutucu tasarladı ve şurada işte görüyorsunuz. Buradan konuşabiliyor da. Yani bu kabaca bir böyle hani sadece bir fan değil.
Makine bunu algılıyor ve gerektiği zaman çalıştırıyor. Ses falan da çıkmıyor. Hiç rahatsız olmuyorsunuz. Şu şekilde mis gibi çalışıyor. Bu olmazsa X-T4'e göre bunda ilerleme var. Yani bu daha çok dayanıklı ısınmaya, daha çok çekiyor. Ama fanla birlikte kullanıldığı zaman kafanız rahat ediyor. Çünkü en azından şey biliyorsunuz ya, ben bir çekimi artık rahat rahat bitiririm güvenini veriyor. Öteki türlü birazcık ortam sıcaklığına bağlı. Ben X-T4'te de tabii ki fansız kullanabiliyorum ama kışın ayrı, yazın ayrı sonuç alıyorum. Ya da dışarıda ayrı, içeride ayrı sonuç alıyorum. İşte o yüzden soğutmam gerekiyor. Burada bence bu iki kamera içinde fark etmez. S de olsa bu da olsa mutlaka o parçayla birlikte alın. Şöyle birazdan konuşacağız ama bunun ben kendi içine kaydederek sürekli kaç dakika çekiyor acaba testini yapamadım. Çünkü o kadar hızlı doluyor ki kart. Kartı boşalt tekrar yap. O esnada bile, yani o arayı bile, format arasını bile verdiğin zaman hemen sıcaklığı düşüyor. Dolayısıyla kesintisiz test yaptım diyebilmek için gerektiği kadar büyük bir depolama kartım yoktu. Yani bu bir yandan da iyi bir şey. Yani ısınmadan önce karttan zaten doluyor çekim süreniz. Ya da işte pili bitecek, o da var. Ama her iki durumda da sonuçta bunda ısınmadan çok uzun klipler çekeceğinizi söyleyebilirim. Ben testimi şöyle yaptım. Direkt capture kartına bağladım. Çünkü dediğim gibi kendi kartına yeterince uzun süre kayıt yapamıyorum. Oradan canlı yayın yaptım. Canlı yayın yaparmış gibi de test ettim. 1,5 saat civarı benim oda şartlarımda, hani klima falan da çalışmıyor. Oda şartlarında 1,5 saati rahat rahat buluyor. Daha üzeri için işte o zaman bu fanı takıyorsunuz. Ondan sonra zaten dert etmiyorsunuz. Saatlerce çalışabilir. Bu saatler fix bir rakam değil. Onu tekrar söylüyorum. Tamamen ortam şartlarına bağlı. Ama uzun lafın kısası, bunu mutlaka alın. Zaten almadığınız her şeyi daha sonra ihtiyacınız olduğunda daha pahalıya alıyorsunuz. Baştan alın. Şimdi bu ekranın işte açılabilmesi, bunun da takılabilmesi anlamına geliyordu. O yüzden avantaj. Selfie çekerken avantaj. Dokunmatik olması odak noktası seçerken avantaj. Ben en çok dokunmatiği orada kullanıyorum açıkçası. Odak noktası seçiminde. Çünkü öyle bir noktaya geldik ki 425 tane nokta var. Şimdi 425 noktayı ekranda görmenize bile gerek yok. Zaten bu bütün ekranı kapladığını düşünün. Tek yapmanız gereken parmağınızla kadrajda istediğiniz yere dokunmak artık odaklanması için. Odakla ve çek de var. Yani onu da yapabilirsiniz ama ben sadece odaklıyorum. Yine klasik kendim çekiyorum. Onun dışında fiziki olarak baktığınız zaman işte şu meşhur kartımızı gösterelim. Artık bunu çok sık duyacaksınız. Bu CF Express. Şimdi bilgisayarımızda yaşadığımız SSD devrimi küçük kartlara da geliyor, SD kartlara da geliyor, her yere geliyor. Dolayısıyla aslında makinelerimize SSD, minik SSD'ler takmaya başladık gibi düşünebilirsiniz. Ama biz bu kartı ekstra sevdik. Çünkü sağlam SD kartlar çıtır çıtır gidiyor. Sarf malzemesi gibi şu anda. Bu hiç o izlenimi vermiyor. Bu gayet bizim eski CF kartlarımızın sağlamlığını hissettiriyor bize.
Bununla çalışmak zorunda değil. SD kart da destekliyor. İşte görüyorsunuz SD kart içinde. Ama şu var. Şimdi bunun X-T4'te göre önemli farklarından bir tanesi mesela ProRes desteği var bunun. ProRes'i diyor ki sadece CF'ye yazarım. O zaman ne oldu? Siz CF'yi almak zorunda kalacaksınız eğer ProRes istiyorsanız. Ya da tabii ki bunu HDMI üzerinden bağlayıp dışarıya kayıt yapabilirsiniz ama içine kayıt yapacaksınız ki bu da bir özellik. İçine kayıt edebilmesi CF istiyor. CF Express. Orada şöyle bir şoka hazır olun. CF Express kartlar acayip pahalı. Yani 128'inde bile ben işte diyorum yani çabuk doluyor diye. Daha fazlasını almak istediğinizde yani bir lens parası gömüyorsunuz tek bir karta. O yüzden ona da dikkat edin. Bütün bunları hesaplamanız lazım. SD kartla kurtarabiliyorsanız orada da hızlısını almanız gerekecek. Onu da unutmayın. Yavaş bir SD kartla bu iş olmaz. Çünkü 720 megabitlerde yazabiliyor bu karta. Bunlar iyi bir kartı gerektiriyor. Yani bu tamamen boş bir şey değil. Gerçekten bu kartlar lazım. Onun dışında yine sevdiğim özellikler Type-C burada duruyor. Yüksek hızlı Gen 2 hızında, USB 3.2 Gen 2 hızında. Bu önemli bir şey çünkü o CF'nin tabii CF Express aldığınız diyelim bir de kart okuyucusunu alacaksınız. O da pahalı. Onun yerine bir süreliğine en azından buradan direkt aktarabilirsiniz. Çok hızlı gidiyor. Lazım. Çünkü dosya boyutları çok büyük. Şurada mikrofon ve kulaklığını göreceksiniz. Mikrofon zaten artık olmazsa olmaz. Yani hepsinde görüyoruz da kulaklık daha nadirdi. Artık kulaklığı da koyuyorlar. Çünkü kaydederken bir şeyler yolunda mı, yanlış mı ya da her şey yolunda mı onu buradan duymamız gerekiyor. Benim çok sevdiğim bir özellik Full HDMI. HDMI bağlantısını buradan yapıyorsunuz. Bunun küçükleri, mikroları o kadar dayanıksız şeyler ki çatır çatır kırılıyor. Çünkü kablonun ağırlığını bile taşımaktan acizler. Yani bir süre taşıyorlar, sonra bir bakıyorsunuz ucu yamulmaya başlıyor ve en sonunda kırılıyor. Halbuki Full HDMI olduğu zaman hiçbir sorun yok. Zaten onlar sağlam, tek parça. Adaptörler daha kötü. Oraya hiç girmeyin. Yani HDMI'yi çevirir mikro yaparız dediğiniz zaman o adaptörler kablolardan da kötü. Onlar daha da çabuk bozuluyorlar. Kabloyu direkt o şekilde almak daha mantıklı ama burada ona da gerek yok. Bir güzel buna bağlıyorsunuz. Hem sağlam oluyor ama şeye dikkat edin. Şimdi bu o kadar sağlam oluyor ki kabloya bir şey olursa bunu aşağı çeker indirir. Dolayısıyla dikkatli olmanız lazım. Ama olması gereken bu. Onun dışında şurada görüyorsunuz. Aslında klasik bir fotoğraf makinesi. Yani günümüzde diğer markalara göre de kıyasladığınız zaman çok değişmiyor. Şunlar alışık olduğumuz düzenler. İşte şuradaki joystick'i, şuradaki menüsü. Zaten menüsünü görüyorsunuz Türkçe. Menülere alışmak gerekiyor. Her makinede böyle. Hele ki başka bir markadan geçiyorsanız burada neyin nerede olduğunu bir süre arayacaksınız. Çok fazla, hani bir kere ayarladıktan sonra çok fazla gireceğinizi sanmıyorum. Ben daha çok video kamera olarak kullandığım için video ayarlarına baktım. Ona da alışıyorsunuz. Çok fazla özelliği olunca daracık alanda yapacak da bir şey yok. Bir kere ayarladıktan sonra ama işte işiniz daha çok LCD'den olacak. Ben artık şu bakaçtan bakmadığımı fark ettim. Orada da yine güzel gösteriyor ama yani hiç olmasa da olurmuş gibi video çekerken öyle oluyor genellikle. Fotoğrafta belki kullanmaya devam edersiniz. Çünkü LCD'yi kullandığınız zaman pil tüketimine de etkisi var.
Bunun haricinde şimdi çekim modları ekrana zaten ben özellik listesini vereceğim. Orada çekim modlarını da göreceksiniz. 8K 30'a kadar çıkıyor dedim. Ama arada ara değerler var. Direkt 4K 60 çekebilirsiniz. Ama 4K'nın bir de high quality modu var. O zaman işte bu 8K sensörden faydalanarak 4K'ya iniyor. Orada da görüntü kalitesi standart 4K'nın üzerine çıkıyor. Tabii bu üzerine çıkıyor da biz anlayabiliyor muyuz kısmı ayrı bir konu. Ben bununla çektiğim şeyleri Instagram'da da Reels olarak yayınlıyorum. Orada kimse fark eder mi neyle çektiğimi? Mümkün değil, çok zor. Ama tabii ki normalde bir işte teknoseyir videosu olarak çekip yayınlasam orada farkını görmeye başlarsınız. Tabii bunların için de hakkını vermeniz gerekiyor. Yüksek çözünürlüğü kaldıran bir lensiniz olacak. Üstüne bunu editlerken tabii ki yüksek bitrate'le çalışmanız gerekecek. Upload ederken YouTube'da içine ediyor biliyorsunuz. İşte onu da düşünerek dosya boyutlarınızın çok büyüyeceğini şimdiden hesap edin. Bu depolamanıza kadar etkileyecek bunun böyle bir şeye geçmeniz. Artık hani küçük SSD'lerle falan çalışamaz hale geleceksiniz bir yerden sonra. Bu komple bir iş akışı gerektiriyor. 8K'ya çıkıyor dedim. 8K'da 30 kare ve hani 30 karede de baktığınız zaman yapamayacağınız çok az şey var. Yani bugün şu yayınları 30 kare yapmamızın işte biz 30 çekiyoruz. Hiçbir zararı yok. Ama hızlı çekim dediğiniz zaman işte hız lazım olduğu zaman işte S size oradan göz kırpıyor. Onda da 8K yok. 120 kare ne işe yarayacak derseniz hani niye onu almamız gerekiyor? O da genellikle ağır çekim sevenler için olmazsa olmaz bir özellik haline geldi. Yani bazı şeyleri çekim anında hızlandırmak için yüksek kareye ihtiyacınız var. Bu tip şeyler yapıyorsanız, çekiyorsanız, hızlı şeyler çekiyorsanız o zaman işte o hıza ihtiyacınız var demektir. Onun dışında ama statik şeyler çekiyorsanız ya da işte böyle dümdüz videolar çekiyorsanız çok fazla aramayabilirsiniz. Orada da şey denersiniz. Ya ben 8K çekip yüklemek istiyorum. YouTube destekliyor mesela. Ama orada da şunu söyleyeyim. YouTube bile tam hazır değil. 8K testini yaptığımda ben YouTube'da 3 gün sonra geldi 8K. Yani diğerleri bütün çözünürlükler geldi. 3 gün sonra geldi. Hatta ben şey yaptım. YouTube'a mail attım. Dedim ne oluyor? Onlar ilgilendiler. İlgilendikten sonra geldi. Yani belki daha da uzun sürecekti. Orada AV1 kullanıyor YouTube. Büyük ihtimalle AV1 herkeste açık değil. Onlar da deneysel olarak şey yapıyorlar şu anda. Her kanalda yokmuş. Belki bizim kanalda da yoktu da işte ben söyleyince açtılar, bilmiyorum. Ama şu an için 8K işleri bayağı yavaş ilerliyor. İzleyen için de öyle. Eski bilgisayarı olanların o videoları izleme şansı yok, onu söyleyeyim. Yani YouTube'dan bile yok. Hani oynatmayı bırakın, üstünde çalışmayı bırakın. Bununla çalışacaksanız, 8K videolarla çalışacaksanız süper hızlı bilgisayarlar lazım. O yüzden de işte SSD'si, SSD'si güncel olacak, işlemcisi iyi olacak.
Buna hazır olun. İzleyen için de şu anda yapan için de eziyet. Ama bence asıl faydası 8K'dan 4K elde etme kısmında işte faydası var ve bu makine içinde gerçekleşiyor. O yüzden 4K H2, HQ, high quality iyi olmuş. Onun dışında arada bir tane 6.2K çekim özelliği de var ikisinin arasında. Bunların hepsi 30 kare. Bir de bunun içinde benim hoşuma giden bir özellik var. Video esnasında dijital zoom yapabiliyor. Bu dijital zoom 4K çekerken sadece 4K'da çalışıyor. 4K 30'da. 8K'yı kullanarak orada aslında 2x zoom yaptırmış oluyor size. Dijital bir zoom gibi olsa da sonuçta bu sensör orada olduğundan aslında dijital zoom gibi de olmuyor. Çok daha iyisi oluyor. Kullanabilirsiniz ve video anında yapabiliyorsunuz bunu. Ekrana çıkıyor. Bunu açmanız gerekiyor ama. O yüzden onu ayar menülerinde bulacaksınız. Bence mutlaka deneyin. Size yeni bir açı kazandırır. Özellikle hani tele olmayan bir lensle çekerken bir anda hani konuşan kişiye yaklaşmak istediğinizde bu özelliği kullanabilirsiniz. ISO performansı iyi. ISO 64'ten başlıyoruz. 51.200'e kadar çıkıyor. Tabii bu genişletilmiş ISO'su 125 12.800 25.600 arasında aslında normal ISO değerleri. Ben artık fotoğraftaki ISO değerlerini çok fazla dert etmiyorum. Çok iyi duruma geldiler. Tabii bunun 40 megapiksel olmasının orada hani APS-C'de 40 megapiksel olması ISO konusunda bir düşündürüyor, acaba bir şey olur mu diye. Ama ben video kısmında en azından memnun kaldım. Çünkü videoyu ışıksız çekemiyoruz zaten. O ışığı sağlıyoruz. Fotoğrafta da hiçbir şikayetim yoktu. İşte klasik RAW çekip düzenleme yöntemiyle yüksek ISO'ları kullanabilirsiniz. Ama tabii ki en tepe ISO'lar müdahalesiz pek kullanılmaz. Bunda IS var. Kendi üstünde 7 stopa kadar potansiyeli olduğunu söylüyor ama hiçbir zaman bir gimbal stabilizasyonu beklemeyin. Ama var ve ben elde çekimler yaptım. Elde çekimleri hatta TeknoSeyir'de de yaptık. 2 tane videomuzda. Şu an kullanılıyor. Linklerini veririm. Orada yan videolarda bu elde gayet çekildi işte. Kullandık. Bu anlamda hani çok fazla hareket ettirmeyeceksiniz. İşinizi görür. Ama gimbal gibi kullanacaksınız. O kadar değil. Onun dışında tabii lenste de OIS özelliği varsa birlikte çalıştıkları zaman en yüksek etkiyi veriyorlar. Onu da unutmayın. Yoksa sadece makinenin stabilizasyonuna kalıyorsunuz. Makinede dijital stabilizasyon da var ama crop yapıyor. Ama fark ettiriyor, onu söyleyeyim. Yani bir şikayetiniz varsa IS'ten mutlaka onu da bir deneyin. Biraz crop yapacak ama düzgün çalışıyor. Ya da şöyle yapacaksınız. Crop'u hiç makineye yaptırmayıp kendiniz programınızda kendi ince ayarlarınızda yapacaksınız. Fotoğrafçılar için şöyle bir güzel bir not vereyim. 1/180.000 shutter var bunda. Bu çok yüksek bir değer. O yüzden fotoğrafta işe yarıyor. Fotoğrafçıların aklında olsun. Diğerinde S'de bu yok. Seri çekim hızı 15 FPS çekebiliyor. Fena değil. Yine S modeli o konuda çok daha iyi. Orada ama 15 FPS'yi de hani eskiden olsa o muhteşem değerler diyeceğimiz bir değer. Hani geldiği noktada bence çoğu kişinin işini görecektir.
Bunda 240 FPS'yi ancak Full HD'de görebiliyorsunuz. O yüzden yani kullanır mısınız bilmiyorum. Ben çok tercih edeceğinizi sanmıyorum. Yani onu aslında 4K 120 olarak S'nin bir özelliği olarak hatırlatmakta fayda var. Wi-Fi, Bluetooth hepsi var. Uygulamasını yüklüyorsunuz, aktarıyorsunuz diğer tarafa ya da bunu uzaktan kullanıyorsunuz. Düzgün çalışıyorlar. Fuji'nin yazılımı iyi değildi ama bu sefer hiç sorun yaşamadım. Belli ki toparlamışlar vaziyeti. Şimdi 40 megapiksel olunca daha yüksek megapiksel değerli çözünürlüklü makinelerde video çekerken rolling shutter sorunu olur. O çünkü o kadar yüksek bir çözünürlük ve veri ki onu zamanında okuyamaz. Hızlı okuyamaz daha doğrusu. Yavaş okumanın etkisi de rolling shutter'dır. Yani kamerayı sallarsanız ya da kamera sabit ama hızlı bir şey geçerken o şeyin, çektiğiniz şeyin tipi kayar. Dümdüz çıkması gereken şeyler şöyle oynar. İşte bunlarda o yüksek oluyor. S'de o da daha başarılı. Aklınızda olsun. Hep hızla ilgili her şeyde aklınıza S'yi getireceksiniz. Gelelim otofokusa. Şimdi aslında algoritması S ile ortak olmasına rağmen S yine o konuda da biraz daha hızlı. Ama bu da hızlı. X-T4 ile kıyaslıyorum. X-T4'ten kesinlikle hızlı odaklıyor. Hatta ben bunun canlı yayında testini yaparken ya acaba odaklamasının hızını biraz düşürsem mi diye söylemişlerdi. Çünkü şey oluyor, geçişler tak tak şeklinde oluyor. Yani bir şey gösteriyorum kameraya. Bunu çektiğim zaman hemen yüzüme odaklıyor. İşte o kadar hızlanmış durumda. Yani fark edilir şekilde hızlanmış durumda ama olay sadece hız değil. Bir de yapay zeka girdi işin içine. Şimdi şeye alışığız. Yüz odağına alışığız. İnsan yüzünü görüyor, gözü görüyor. Ama bunda artık arabaya odak var, hayvana odak var. Hepsini ayrı ayrı seçiyorsunuz. Buradaki kötü taraf şu. Çektiğiniz şeyin ne olduğunu siz söylüyorsunuz. Henüz daha o şey orada değiliz. Yani otomatik olarak telefonlardaki gibi değil. Burada siz ben kuş çekeceğim dediğiniz zaman kuş moduna geçiyorsunuz. Ben de öyle yaptım bu arada testimi. Martı çektim. Zaten tabii bunu dışarıdan telefonla çektiğim için çok güzel olmayacak o çekim ama göreceksiniz nasıl odaklandığını, martıları nasıl yakaladığını. Martıyı yakalıyor, martının gözünü de yakalıyor hatta buraya doğru baktığında. Çok hızlı odaklanabiliyor. Çok hızlı odaklanmak hızlı çekebileceğiniz anlamına gelmez. Çünkü bu bir sistem. Tamam, makine hızlı odaklamış da lensin de ona uygun olması lazım. Seri çekmesi lazım. Lens motorunun odaklama hızının burada ona da katkısı var. Lensten birazdan bahsedeceğim. Ben memnun kaldım gayet. Ben normalde orta odak seçerim. Yani 425 değil, 1000 tane noktası olsa ben hep ortayı seçerim. Kendim o ortayı gezdiririm odaklayacağım şeyin üstünde. Hatta işte bu ekrandan dokunmam da o işe yarıyor. Ama martı çekerken bunu yapamıyorum. Çünkü çok böyle ani hareketler yaptığı için onu takip etmek çok zor. Biraz daha geniş almanız gerekiyor. Onların hepsinin ayarı var. Yani tek nokta olduğu gibi bir bölgeyi de yapabilirsiniz. Ya da tamamının odaklanması için makineye söyleyebilirsiniz. İstediğin yerden seç diye.
Bunları yaptığınız zaman martıları çok güzel seçiyor. Arada kaçırdığım oldu. Yani martıyı odakta gördüğüm halde fotoğrafta arka tarafa odaklandığını gördüm. Ama işte söylediğim gibi orada acaba lensin hızı mı yetişmedi? Martı çok hızlı hareket eden bir şey. Onu bilemiyoruz ama makine tarafında ben şeyi gördüm. Evet, hepsine teker teker seçiyor, algılıyor. Yani algılama kısmında, yapay zeka kısmında işte bir sorun yok. O gerçekten o martıyı martı şeklinde algılıyor. Yanlış bir şey, yani martı yerine başka bir şey seçmiyor, öyle söyleyeyim size. Ama %100 hani hep de o martıyı çekeceğiniz anlamına gelmiyor. Fakat çok büyük bir ilerleme olmuş X-T4'ün üzerine. Dediğim gibi bu sistem S'de de aynı ama S yine orada da hızını konuşturuyor. ProRes olduğunu söylemiştim. Tabii ki klasik olarak F-Log'larda destekleniyor. Bununla profesyonel çekim yapacaklar zaten onları tercih edecektir diye tahmin ediyorum. Ben kendim kullanmıyorum. Bu testin zaten biraz daha uzun bir süreye ihtiyacı var normal şartlar altında. Kendim açık söylemek gerekirse birazcık hani makineye nasıl bırakabilir miyiz? Hani hem odağı bırakalım hem işte renk kararlarını bırakalım. İşe yarar bir şeyler çıkıyor mu şeklinde yaklaştım bu sefer. Ve o şekilde değerlendirdiğim zaman sonuçlardan memnun kaldım. Yani ben bunu çektiğim zaman, bununla bir şey çektiğim zaman içinden çıkanı, hani tabii ki ışıklarınızı düzgün ayarlayacaksınız. İşte doğru pozlamayı yapacaksınız, doğru sıcaklığı ayarlayacaksınız. Ölçüp biçeceksiniz, makineye gireceksiniz. Çıkan dosya kullanılabilir şeklinde oluyor. Çok müdahale etmeseniz bile kullanırsınız. Ama işin esas yapılma kısmı tabii ki F-Log'lu olacak. Rengi siz sonradan vereceksiniz duruma göre. O da sonuçta destekleniyor. Bu makineyi şimdi finalde tabii ki bir de parasını konuşmamız lazım. Şunu göstereyim. Adaptörü de kutusundan çıkıyor. Bununla ben normal uzun çekimlerimi, video çekimlerimi direkt elektriğe bağlayarak yapabiliyorum. Yani piline muhtaç değilim ama pili de sonuç itibariyle şarj ediyor ama çekerken pilinin de azaldığını fark edeceksiniz. Bu normal, bunda bir sıkıntı yok. Böyle çalışıyorlar. Ama uzun süre çekim yapacaksınız. Evin etrafınızda mutlaka bir elektrik olacak. Pille bu iş olmaz. Pili dayanıyor, tamam, iyi dayanıyor ama uzun çekimlerde ya yedek pil bulunduracaksınız ya da işte benim bu yöntemle doğrudan elektriğe bağlayacaksınız. Biz elektriği tercih ettik. Şimdi Fuji'nin şu anki, ben tabii videoyu çekerken geçerli, sonra kaç para olur bilmem. Seneye ne olur tahmin bile etmek istemiyorum. X-H2 16-80 ile yaptıkları bir kit var. 45.000 TL. Şimdi benimkisi o değil. Benimkisi 16-55. Bunu da Fuji verdi. Bu benim lensim değil. Ama kit olarak 16-80 gibi düzgün bir lensle, çoğu kişiye yetecek bir lensle 45.000 lira. Gövde olarak 36, H2S 45. Şimdi bakın H2S'i tek başına gövdeyle 45'e alıyorsunuz. Bunu bir kit lensle 45'e alıyorsunuz. İşte burada işin fiyat tarafında bunu düşünmeniz lazım. Yani bir lens artı gövdeyle çalışabilen bir sistemi alıyorsunuz. Diğerinde Sadece gövdeyi alıyorsunuz. Üstüne bir de lens alacaksınız. Yani kafadan bir 10-15 bin lira da lense koyacaksınız H2S'de. Dolayısıyla burada şeye çok iyi karar vermeniz lazım. Hakikaten o hıza ihtiyaç var mı? Hızlı şeyleri çekenler için hızlı odaklanma şartsa evet, oraya gidebilirsiniz. 120 FPS istiyorum, benim çekim tarzımda lazım diyorsanız zaten bunda yok, hiç yok. O tarafa kayacaksınız, yapacak bir şey yok. Ama bunlar biraz feda edilebilir şeylerse, ya bunun odaklanma hızı beni kurtarır diyorsanız ki bu diyorum ya, bu da yavaş değil, X-T4'ten iyi işte. S bundan biraz daha hızlı sadece. Bunu alabilirsiniz. Yüksek çözünürlük lazımsa o da burada. Hem videoda hem fotoğrafta yine buraya geliyorsunuz. Üstüne işte fiyat avantajı bonus oluyor. Karar sizin. İdeal olan ikisinin birleşmesi. Bir gün olacak. Tabii ki bu stack sensörler de yüksek çözünürlüğe çıkacaklar ve işte yine hızlarını koruyabilecekler. Göreceğiz bir gün. Ve makul fiyata satılacaklar. Ama şu an o noktada değiliz. Genel olarak işte Sony de ayırıyor makinelerini. İşte Fuji de ayırıyor. Dolayısıyla burada tabii bunun Sony'ye çok çok Sony modellerine, A7 serisine büyük bir fiyat avantajı da oluyor. APS-C'de kalmaları birazcık da onu sağlıyor. Dolayısıyla Fuji sistemde kalırsanız işte geçersiniz ya da burada bayağı bir fiyat avantajı var. Ama Fuji'nin de şöyle bir dezavantajı var. Fuji'nin makineleri çok iyileşti. Son zamanlarda lensler geri kaldı. Lensleri makinelerine adapte olamadı. Eski kaldılar. Şimdi Fuji çılgın gibi lens çıkartıyor. Lenslerini yeniliyor. Yeni lensler ekliyorlar. Eskilerinin yeni modellerini çıkartıyorlar. Niye? Çünkü işte bu makinenin hızlı odaklanabilmesi, hızlı çekmesini garanti etmiyor demiştim. Niye? Çünkü hızlı odaklanabilen bir motoru olacak arkasında, lensinde. İşte ya da işte birazcık daha yaşlı kalan lensler ne yapıyor? Odak mesafeleri çok uzun. Mesela yakından bir şey çekeceksiniz, çekemiyorsunuz, yaklaşamıyorsunuz. Bunları düzeltiyorlar ve seri şekilde lens çıkartıyorlar. Hatta benim işte bu son lensim bu. Bunun da çekim yaptım. Zaten göreceksiniz. Bu makro lens. Makro çekimlerin hepsi bununla yapıldı. 30 mm ama yepyeni bir lens. Şu anda Fuji'ye de sınırlı sayıda gelmiş. Makro ile ilgileniyorsunuz, alabilirsiniz ama sırf makro değil, 30 mm bunun 1.5 APS-C olduğu için çarpanıyla çarpıldığı zaman portre lensine de dönüşüyor. Geniş açı sayılmaz ama yine de eğer birazcık hacimli bir ortamda çekiyorsanız birazcık geniş çekmenize de imkan sağlayabilir. Ama bence portreye daha yakın. Benim alma sebebim, kullanma sebebim de tabii ki yakın çekimleri, yani küçük şeyleri çok fazla çekiyorum. Yakınlaşmam gerekiyor fiziki olarak. Onu burada zaten kralını yapıyorsunuz. Makro olunca. Makro lens başka bir şey. Mutlaka bence bir kitte olması gereken bir şey. Bir lens. O da yeni çıktı işte. Yani şu versiyon yeni geldi. Fuji bu yenilenme sürecinde bir noktada hani Sony kadar değiller henüz. Sony de bu, hatırlıyorum ben tabii ki çıkışında lenslerinin ağzından şikayet ediyorduk. Şimdi derya deniz oldu. Fuji de kararlılıkla lens çıkarmaya devam ediyor. Fuji'ye de lens çıkaran başka markalar var. Dolayısıyla bir süre sonra Fuji herhalde buradaki eksiğini de kapatmış olacak. Makine kısmında ama bence şu an hani yakaladılar demek istemiyorum. APS-C'de rakipsiz bir konuma koydu kendini. Orada ilerliyorlar.
Evet, sonuç olarak tavsiye edilecek bir ürün H2 ama oturup düşünmeniz lazım. S mi lazım, bu mu lazım? Ya da hiçbirini almayın. Direkt X-T4 ile devam edin. 4K 60 mis gibi çekiyor işte. Ben kendi videolarımın hepsini ondan çekiyorum hala. Bir şikayetim de yok. Artı fotoğraf makinesi tasarımında olduğu için fotoğraf çekenlerin de ayarlarını çok rahat hızlı şekilde yapabildikleri bir gövdesi var. X-T4 X-T5'e geçti ama X-T5'te Fuji bir ayrıma gitmiş gibi gözüküyor. Yani X-T5 daha fotoğrafçı makinesi olmuş. Ve diyor ki Fuji belli ki ya sen video istiyorsan H2 al, X-T5'i fotoğrafçılar alsın kendi içinde. Bunların gelmesi XT serisini o şekilde etkilemiş gibi gözüküyor. Benim yorumum o şekilde. Ama dediğim gibi X-T4 alabilirsiniz. Lensler zaten bu sistemin lensleri aynı yine X sistem. Daha sonra bu gelişmeyi, H2'nin gelişmesini takip edebilirsiniz. Yeni H3'te, H4'te geçersiniz, belli olmaz. Belli ki burada da işler hızlanacak. Burada da daha çok model göreceğiz. XT4-5 arasındaki işte süre kadar belki bunun da bir üst modelini görürüz. Bakacağız. Şu an için yüksek çözünürlük isteyenlere ve genel olarak yüksek çözünürlüklü video çekmek isteyenlere ve param cebimde kalsın onunla lens alırım ya da bu işte kartlardan alırım onlar da pahalı diyenlere, biraz ekonomi yapmak isteyenlere H2'yi öneririm. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.